Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metninin tamamını videomuzu durdurarak okumanızda fayda var. Hatta okumanız zorunlu diyebiliriz. Videomuza başlayacak olursak, bugün sizlerle birlikte M I A T K, Matriks, Penta ve Fonet hisselerini inceleyeceğiz. Hemen M I A T K hissemizden başlayalım. Mia Teknoloji. Grafiğimiz ortada. Şu mavi çizgimizi silelim. Şu gri çizgimizi silelim. Bunu da silelim. Ortadaki karmaşıklık kalksın. Büyük bir kanal yapımız bulunmakta. Aşağıda mavi çizgi, yukarıda mavi çizgi. Grafiğimizi yaklaştırdığımız zaman küçük bir, evet telefonumuz çaldı. Ee, küçük bir kanal yapımız da mevcut. Bu küçük kanal yapısı içerisinde aşağıda kırk üç virgül otuz iki, yukarıda da elli virgül otuz yedi seviyemizi görüyorsunuz. Yukarıda zirve noktalarını birleştirdik. Aşağıda da dip noktalarını birleştirdik. Şu anda bulunduğumuz konum itibariyle neredeyiz? Bir alım fırsatı var mı? Hemen hızlıca söyleyelim. Hissemiz Cuma günü zemin noktamıza ayak basmış ve bundan sonra yukarıya doğru elli virgül otuz yedi seviyesine gitmesini biz hissemizden bekleriz. Nihayetinde bir önceki günün zirve noktasını ve kapanış seviyesini de geçmiş durumda. Ee, beklentimiz olumlu yönde ve yukarıya doğru gitmesi yönündedir. M I A T K hakkında şimdilik söylenebilecek şeyler bu kadar. Daha aşağıya gitmesini beklemiyoruz çünkü önünde zaten uzun bir yolculuk var. Düzeltme yapmasını gerektirecek kadar da hissemizin yükseldiğini düşünmüyoruz. Olur da aşağıya düşecek olursa hissemizin gelebileceği seviyeyi hemen söyleyelim. Hissemiz küçük bir ihtimal nereye gelebilir? kırk bir virgül kırk üç seviyesine düşebilir. Tabii ki bu mavi çizgimizi kıracak olursa, ama böyle bir şeyi yakın zamanda düşünmüyoruz. Hızlı bir şekilde ikinci hissemiz olan Matriks hissesine geçelim. M I A T K zamanında rekorlar kırmıştı. yüzde bin yüz oranında falan yükseliş göstermişti. O yüzden kendisine çok fazla fan topladı. Matriks hissemizde hacimli yükselen hisseler arasında. Şu mavi çizgiyi silelim. Şu sarı çizgiyi silelim. Hissemiz halen diplerde. Öncelikle bir zirve noktası belirleyelim ve hissemiz zirveyi geçip mi, geçmiş mi, geçmemiş mi ona bir bakalım. Bir de dip noktası belirleyelim. O dip noktasına ne kadar uzaktayız görelim.
Şimdi hissemiz normal şartlarda on sekiz virgül seksen bir ile on altı virgül altmış bir arasında gidip gelirken bunu bırakmış ve Perşembe günü artık yeni bir döneme geçiş yapmış. Cuma günü de ayak uydurmuş, daha da üst zirvelere çıkmış, günü aşağıya kapatmış olsa da artık yeni bir aralık içerisinde hissemiz ilerleyebilir. Bunu da hemen söyleyelim. Yolculuğuna, e, ilk durak noktası yirmi virgül sıfır dokuz, yani yirmi virgül sıfır dokuz seviyesine en azından bir başını değdirmesi gerekiyor hissemizin. Bunu kırıp geçecek olursa da yukarıda bekleyen bir zirvemiz daha var. O zirvede yirmi iki virgül otuz yedi seviyesidir. Yani en azından hissemiz on sekiz virgül seksen biri geçmiş, artık, e, hızlanma sürecine girmiş. Yukarıya doğru tırmanmakta. yirmi virgül sıfır dokuz da önemli bir direnç. Onu geçmeden yirmi iki otuz yediye zaten gidemeyecek. Ama ben yirmi sıfır dokuz bir önceki on sekiz seksen bir seviyesine yakın olduğundan dolayı çok fazla burada oyalanacağını düşünmüyorum. Ama yine de ne yapabilir? Birkaç gün yatayda hissemiz, e, hareket edebilir. on sekiz virgül seksen birin altına düşme ihtimali de düşük kalıyor diyelim. Matriks hissemiz hakkında da söyleyebileceklerimiz bu kadar. Geldik Penta hissemize. Ben Penta hissemizin grafiğini açarken abone olmayı unutan arkadaşlar abone olurlarsa seviniriz. Penta hissemizin grafiğini küçülttük. Küçülttüğümüz zaman yani çok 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 aşağılardayız. Çok dip noktalardayız. Hatta görünmez olmuşuz. Karıncadan bile ufak hale gelmişiz. Şimdi burada yeni bir yapımız var. Yeni yapımız dediğimiz ne? Aşağıda mavi çizgi, yukarıda mavi çizgi. Destek ve direnç seviyelerini belirlemişiz. Hissemizde son beş altı günden beri bu seviyenin tam ortasında hareket etmekte. Alım fırsatı ne zaman doğar? Alım fırsatı bu mavi çizgiye değecek olursa, yani on dört virgül elli dört seviyesinde alım fırsatı doğar. Satılması gereken veya satmak isterseniz satabileceğiniz yerde nedir? on beş virgül doksan üçe başını değmesi gerekir hissemizin.
Evet, Penta hissesiyle alakalı söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Aşağıya iner mi, inmez mi onu o zaman konuşalım. Mavi çizgimize dokunduktan bir sonraki günkü hareketine göre bunu söyleyebiliriz. Bu kanal yapısını kırıp direkt yukarıya dik bir açıyla gidebilir mi? Evet, bunu da yapabilir. Ama şu anda böyle bir durum söz konusu değil. on altı virgül kırk sekiz hissemiz için ciddi bir direnç noktası. Bir diğer ciddi direnç noktası da on yedi virgül sıfır dokuz. Nihayetinde hepsinin de ötesinde hissemiz eğer on yedi virgül kırk biri geçecek olursa da zaten yeni bir döneme girmiş oluyor. Artık hızlı bir şekilde yükseleceğinin de göstergesi olmuş oluyor. Fakat yavaş hareket durumu söz konusu. Bekleyeceğiz, sabırlı olacağız. Hissemizin grafiği de zaten iyiydi diye hatırlıyorum. Açtığımız zaman yukarıda yemyeşil, aşağıda masmavi ve uzun çubuklar görmekteyiz. Bu da bizim moralimizi düzeltmekte hissenin geleceği açısından. Evet, Penta hissemizde grafiğini kapattık. Geldik diğer hissemiz olan Fonet'e. Fonet'in hemen grafiğini açalım. Onunla alakalı da birkaç kelam edelim. Umarım bu konuştuklarımız sizin faydanıza oluyordur. Doğru zamanda doğru hamleleri yaparaktan kazanç sağlıyorsunuzdur diye ümit edelim. Bizim amacımız burada hani size para kazandırmaktan ziyade e, hangi aşamada, hangi şartlar altında, hangi adımları atabilmenin doğruluğunu veya daha mantıklı olduğunu sizlere gösterebilmek. Burada hissemizin adı önemli değil. Mesela şu an Fonet'i açtık ama biz Fonet'i açtık kabul etmeyin. Sonuçta biz beğendiğimiz hisseleri açıyoruz. Adının bir önemi yok. Bu grafik yapısında size anlatmak istediğimiz şeyler var. Bu grafiklere göre siz hareket edeceksiniz. Bu grafiğin aynısı başka bir hissede de karşınıza çıkabilir. Çıktığı zaman apışıp kalmamak adına bir şeyler size öğretmeye çalışıyoruz eğitim kıvamında. Evet, şimdi grafiğimizi küçülttük. Ne görüyoruz? Mavi bir kanal yapısı. O kanalın içerisinde gidip geliyor fakat aşağıdaki çizgimiz hükmünü yitirmiş. Neden yitirmiş? Hissemiz çok uzun zamandır yatayda kendine bir zemin noktası belirlemiş. O da on beş virgül seksen beş seviyesi. Onun dışında tekrardan yeni bir yapı oluşmuş. O yeni yapıda da yukarıda sarı, aşağıda sarı zemin noktamız bulunmakta. Fakat bir değişiklik yapmış. Cuma günü hissemiz aşağıya doğru kendisini bırakmış. Yani hiç beklenmedik bir hareket yapmış aslında. Hani çok da yükselmemiş. Yükselmediği halde bu bir düzeltme, neyin düzeltmesi diye insan ister istemez soruyor.
E, yatayda kendimize bir zemin noktası daha belirlemek gerekirse şu şekilde bir zemin noktası belirleyebiliriz. Onun da rengini beyaz yapalım. Diğer zeminimizle aynı renk olsun. Evet, hissemiz madem aşağıya yöneldi, bir yerlere gelmesi gerekiyor. Aslında gelmiş olduğu nokta şu anda şu iki tane mumla aynı hizada. Yani hissemiz için burası bir zemin kabul edilebilir mi? Bu onun kendi kararı. Yani burayı zemin kabul edecek olursa zaten pazartesi günü ne yapar? Buradan yukarıya doğru yönelir. Ee, çünkü şurada da hani bir tepe oluşmuş. Aynı tepenin başlangıç noktasına gelmiş. Burada küçücük bir tepe oluşmuş. O tepenin başlangıç noktasına gelmiş. Yani aslında bir zemin noktası burada gizli de olsa on yedi on beş seviyesinde var. Yani pazartesi hissemizin açılış seviyesi bizim için önemli. Eğer ortalarda açılıp yukarıya doğru giderse, bir önceki günün zirvesinde geçecek olursa yukarıya yöneliş başlamış diyebiliriz. Ama aşağıya doğru yönelecek olursa işte gideceği seviyede on altı virgül yetmiş seviyesi olacaktır. Onun da altına ineceğini ben düşünmüyorum. İsterseniz bilançosundan nasıl bir destek alacağına bakalım. Olumlu mu, olumsuz mu? Bilançosundan olumlu bir destek alıyor bu büyük hacimli net dönem karı ile. Buradaki artık çeyreklik net karı biraz görmezden gelmemiz gerekecek. E, destek alıyorsa dediğimiz gibi on altı yetmiş birin altına düşme ihtimalini çok zayıf görüyoruz. Diyelim. Alım fırsatını da ne zaman olduğunu söyledik zaten. Evet, Fonet hakkında da söyleyebileceklerimiz bu kadar. Abone olmayı unutanlar varsa biz onları unutmadık. Hatırlatıyoruz. Abone olun arkadaşlar. Abone olun ki biz bu hisselerin aynısını M I A T K, Matriks, Penta, Fonet bunların aynısını yaklaşık üç gün sonra tekrar inceleme altına alacağız. Ve bizim kanalımızın oynatma listesi içerisinde bilişim yazılım teknoloji kategorisi var. O kategorinin içerisinde güncel hallerini bu hisselerin bulabileceksiniz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.